Şimdi EYT başlığında da kısa bir süremiz var ama konuşalım. Emeklilik başvurusunu yapmasının ardından EYT'lilerin ilk ödemelerine kavuşacaklar. Bayram ikramiyesi, maaş promosyonu, fark ödemesi, bunları soracağız. İlk maaşta ne kadar para yatacak hesaba, onunla başlayayım.
Olur. Şimdi tabii emeklilik işlemi tamamlananlara ayın biri ile maaş alma günü arasındaki fark yatırılıyor. Mesela maaş alma günü 20'si ise 19 günlük para yatırılıyor.
Tamam.
Ardından da Nisan maaşını alacak ama Nisan maaşı erken ödenecek biliyorsun. Hani maaş gününde değil 14'ünde ödenecek. 14, 15, 16 3 gün ödenecek. Tabii bu arada da bayram ikramiyesi yatırılmış olacak. Dolayısıyla hani yaklaşık bir 7500 lira en düşük maaş sayarsan, buradan 10 günlük, 20 günlükte bir fark aldığını düşünürsen yine 15.000 liraya yakın bir toplu para yatırılmış olacak en düşük olanlar açısından. Banka promosyonunda düşünürsen bu 22.500 liraya kadar çıkacak ama maaşa göre de artacak. Şimdi tabii arkadaşlarımız şunu çok merak ediyorlar. Hemen onu da söyleyeyim madem bunu sordun. Ya işte benim maaşım 7500 liraya tamamlandı ama bana yatırılan fark 7500 lira üzerinden hesaplanmamış diyor.
Hı hı.
Nereden hesaplanmış? Sizin kök maaşınızdan. Atıyorum 6000 liraysa, hatırlarsan burada yapmıştık hesabını.
Hı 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 hı.
6000 lira üzerinden hesaplanıyor. Sizin 6000 liranız 1500 lira ilaveyle 7500 liraya tamamlanıyor.
Şu da çok merak ediliyor, onu da sorayım sürem yeterse. Şimdi hani demiştik ya, Nisan ayı maaşlarını alabilmek için şu tarihe kadar başvuru yapmanız gerekiyor. O tarihten sonra yaparsanız bir sonraki ay için alacaksınız diye.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi mesela işte o tarihe uygun başvuru yaptılar ama 2 milyon 500 kişiden bahsediyoruz.
Doğru. Henüz işlemleri bitmedi.
Henüz işlem bitmemiş. Hakları kayboluyor mu? Bunu da merak ediyorlar.
Hiçbir şekilde kaybolmuyor. Mesela diyelim ki siz 31 Mart'ta başvurdunuz ama işlemleriniz 14 Nisan'a kadar yetişmedi.
Hı hı.
Ne zamana yetişti? Atıyorum 20 Mayıs'a yetişti. 20 Mayıs'ta Mayıs'ın maaşını, Nisan'ın maaşını, Nisan'ın farkını ve Ramazan Bayramı ikramiyesini toplu olarak alacaksınız.
Hiçbir hak kaybı söz konusu değil.
Hiçbir hak kaybı yok yani. Ne zaman olursa olsun orada hiç endişe etmesin kimse.
Evet, bu bayağı bir endişe yaratmış durumda.
Evet, söylentilere de hiç kulak vermesinler. İşlemler hızla yapılıyor. Kolay değil. Bir kişinin işlemi 40-50 dakika sürüyor. Bütün şeyiniz inceleniyor. Var mı yok mu? Hele bir farklı kurumlarda tesciliniz varsa yazışmalar yapılıyor.
Evet.
Bunlar bir süreç. O yüzden de herkes o hakkına kavuşacak. Hiç sıkıntı yok orada.
Peki.